Ben çok değerli bir inci olan, Mesih'in sahibi olan Tanrı'nın çocuğuyum. Yine göklerin egemenliği, güzel inciler arayan bir tüccar benzer. Tüccar çok değerli bir inci buluna gitti, varını yoğunu satıp o inciyi satın aldı. Matta on üç, kırk beş ila kırk yedi. Bugün İsa bize mesel aracılığıyla Tanrı'nın krallığından zevk almanın gizemini öğretti. Bugünün hikayesi sahip olduğu her şeyi satıp güzel inciyi satın alan inci tüccarının hikayesidir. Öyleyse cennette hangi sırların bulduğunu görmek için birlikte Tanrı sözüne gidelim mi? Bir zamanlar çok parlak mücevherler satan bir tüccar varmış. Her türlü mücevheri satarak kasabadan kasabaya gitti. Ancak kuyumcu gerçekten de dünyanın en güzel ve en değerli mücevherini, güzel bir inci istiyordu. Böylece ülkenin her yerini gezdi ve dünyanın en iyi incilerini bulmak için ticaret yaptı. Ama bir gün birçok kişi geldi ve bir şey izledi. Tüccar da çok meraklıydı ve onlara yaklaştı. Ama tüccarın gözleri büyüdü ve kalbi heyecanla çarpıyordu. Neyi görünce şaşırdı acaba? Çünkü sonunda dünyanın en güzel ve kaliteli incisini buldu. En değerli inciyi gören tüccar kendi kendine şöyle dedi. O inci dünyadaki en değerli mücevherdir. Başkası satın almadan önce onu satın almam gerekecek. Bu yüzden dünyanın en güzel incisini almak için tüm mücevherlerini sattı. Ve tüccar güzel inciye sahip olan adama gitti. Tüm mücevherlerini sattığı parayı verdi ve karşılığında güzel inciyi aldı. Tüccar çok mutluydu. Çünkü dünyanın en güzel incisi tüccara aitti. O halde İsa'nın meselde bahsettiği güzel inci nedir? İsa şeytanın kafasını ezen Mesih, Yaratılış üç on beş hakkında konuşuyordu. İsa Mesih insan oldu ve bu dünyaya geldi ve çarmıhta öldü ve tekrar dirildi. Bizi ölüm yasasından yaşam yasasına aktardı. İsa Mesih yaşayan Tanrı'nın tek oğludur.
Özünde insan, Tanrı'nın suretinde yaratılmış mutlu bir ruhsal varlıktır. Ama bütün dünyayı aldatan yaşlı yılan, aynı büyük ejderha, daha önce bu dünyaya sürülen şeytan, insanı yalanlarla aldattı. İyi ve kötüyü bilme ağacının meyvesini yesen de asla ölmezsin. Tanrı size bunu yememenizi söyledi çünkü yerseniz gözleriniz açılacak ve Tanrı gibi olacaksınız. Böylece Adem ve Havva şeytanın hilelerinin, yalanlarının, açgözlülüğünün, aldatmalarının tuzağına düştüler. Sonra Tanrı'nın sözünü dinlemediler. Ayrıca insan Tanrı'nın suretini kaybetmiş ve ruhu ölüm durumuna düşmüştü. Bu nedenle Adem neslinden bu dünyada doğan tüm insanlar Yaratılış üç bölümdeki orijinal günahta yaşarlar ve şeytanın kaderinden kaçamazlar. Üstelik şeytanın hizmetkarı olarak yaşamaktan ve sonsuz cehenneme düşmekten başka çareleri yoktur. Bu nedenle bu temel insan sorununu çözmek için İsa Mesih Yaratılış üç on beş bir kadının neslinden bu dünyaya geldi ve ruhumuzu çalan ve bizi öldüren şeytanın başına vurdu ve onu tamamen yok etti. Mesih'in adı şeytanın bizim için yarattığı üç temel sorunu, yani üç laneti çözen üç konumun sırrını içerir. İsa Mesih, şeytanın işlerini yok eden gerçek kraldır. İsa Mesih, tüm günahları ve lanetleri ortadan kaldıran gerçek baş rahiptir. İsa Mesih, Tanrı ile tanışmanın tek yolu olan gerçek peygamberdir. Bugün tüm eşyalarını satan ve güzel inciyi satın alan mücevher tüccarının hikayesini net bir şekilde duyduk. Öyleyse dünyadaki güzel inci olan Mesih'i de bulan mütebakiler olarak biz ne yapmalıyız? Peki İsa Mesih'i kendimiz gibi nasıl satın alabiliriz? Bu İsa Mesih'i gerçek Rabbimiz olarak kabul etmekle olur.
İsa Mesih'i kabul ettiğimiz ve ona inandığımız an artık günah ve ölüm yasasından tamamen kurtulur ve Tanrı'nın çocukları oluruz. Gözle görülmeyen şeytan bizi yutmak için kükreyen bir aslan gibi her yerde dolaşıyor. Bu nedenle iyi inciye, Mesih'e sahip olan Tanrı'nın çocukları her zaman ruhsal olarak uyanık olmalı ve Mesih'in adını çağırmalıdır. İsa Mesih'tir. Biz Tanrı'nın çocuklarıyız. Tüm sorunlar çözüldü. Şeytan bizden uzak dur. Kutsal ruh doldur bizi. Evrensel müjdecilik. Bu dünyanın sonuna kadar biz Tanrı'nın tanıklarıyız. Pavlus'un Troas'taki pazar ayininde müjdenin son sözlerini ciddiyetle uzun bir süre müjdeyi vaaz ettiği bir zaman vardı. Eftihos adında genç bir adam üçüncü katta oturmuş Pavlus'un sözlerini dinliyordu. Ancak ruhsal olarak uyanık olmayan genç Eftihos uyuklamaya başladı ve pencerenin yanında uyuyakalırken düştü. Üçüncü katta uyuyan genç Eftihos düşerek öldü ve Pavlus çocuğun ruhunu ölüme çalan şeytanın ölü genç Eftihos'un kulağına diriliş ve yaşam olan İsa Mesih'in adıyla emretti. Sonra ölmüş olan Eftihos yeniden canlandı ve aklı başına geldi ve müjdeyi dinledi. Bu nedenle Mesih'in yaşamına sahip olan bizler, ruhen uykuda olan imandan da kurtulmalıyız. Derin bir ruhsal uykuya dalarsak, şeytanın varlığını unutur ve ruhsal savaşı kaybederiz. O zaman karanlık vuracak ve ruhumuzu tamamen kaplayacak. Ancak Tanrı'nın bize verdiği güzel inci olan Mesih'in ışığını kucaklarsak, karanlığı bedenlerimizden uzaklaştıran ruhsal savaşı gözden kaçırmayacağız. Ve Tanrı'nın krallığından zevk alan Tanrı'nın çocukları olarak yaşayacağız. Ve birçok insan içimdeki güzel inci olan Mesih'i görmek için bize gelecek. Bu hafta boyunca Yaratılış üç on beş İsa Mesih adına görerek ve işiterek zihnimize ve hayatımıza giren şeytanın kafasını ezelim. Tanrı'nın sözünü iki yüz yedi ülkeye ulaştırmanız için sizi kutsuyorum. İçinizdeki Mesih incisinin tadını çıkarın.
Ey büyük ve merhametli Tanrı, bana iyi inci olan Mesih'i verdiğin için teşekkür ederim. Böylece onu kabul ederek senin çocuğunu olabilirim. Ve bir çocuğu yetkisiyle göksel krallığını gizeminin tadını çıkarırım. İyi inci olan Mesih'in işini kucaklayabilmem için beni kutsal ruhla doldur. Karanlığı varlığımdan kovarak ruhsal savaşta ruhsal öğrenciniz olmama izin ver. Böylece küresel evangelizmde gücüm olabilir. İsa Mesih adına dua ediyorum. Amin.